Evet, yeni bir kristal videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tamam. Direkt konuya giriyoruz. Yan macerayı tamamlıyoruz. Yan macera dediğim etkinliği tamamlıyoruz. Sonra kristallere giriyoruz. 5 yıldızımızı açıyoruz. Wasp ya da Tigra'nın 5 yıldızının gelmesi çok güzel olur. Hadi o zaman başlayalım şu patronu yok etmeye. Hadi bakalım. Şu an cidden söylüyorum. Wasp veya Tigra gelmezse var ya, çöp gelse bile hiç ağzımı açmayacağım ben bu oyuna. Abi neden? Çünkü ne zaman açsak çöp geliyor. Geçen video dışında açmıştım. Kim geldi hatırlamıyorum ama büyük ihtimal çöp geldi. Çünkü Top gelseydi tabii ki de. Top Hero gelseydi aklımda kesinlikle çıkmazdı. Ne bileyim abi, şöyle şey filan ver. Doktor Doom ver. Domino ver. Abi ver işte ya. Top olsun. Yarı top bile kabulüm. Alt tarafı 5 yıldız Wasp Tigra istiyorum Kitty ile Ghost için. Yemem onu güzelim. Arkadaşlar facecam'siz olduğu için kusura bakmayın diyorum. Ya zaten ben video hazırlıyor muyum? Evet. Hadi bebeğim gel yakınıma. L2 bir açılsın var ya, o zaman göreceksin yüzünü. Duymadınız. Oğlum bu dediğim şeyi de nasıl duymayın ki? Duymasanız ki. Çok güzel. Kitty Pryde taş çıkartmıyor ya. Cidden taş çıkartmayan bir şey. Ödülleri göstereyim. <laughs> 14.000 parça. Şimdi diyeceksiniz bu niye böyle diyor. Bilmiyorum ki. Ama ilk önce arkadaşlar bundan alıyoruz. Şaka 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 ya. 300 kredi buna vereceğimize 2 tane buradan bu kristalimizi alalım. Bırakıyorum arkadaşlar. Şu an 5 saniye tutacağım. 1, 5, 3, 4, 5 dedim bastım arkadaşlar. Tahminlere yazın bakalım. Oğlum şu Iron Man'in 6 yıldızı gelse bile sevinirim lan. Oğlum. Direkt arkadaşlar şimdi bak ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt açacağım. Hiç çevirmeyi falan totem bile yapmayacağım abi. Ya bana bir de ileti soruyor. Ha kardeşim aldım aynen. Zaten çok kredimiz var ya. 1023 tane kredimiz var. Maceraları yüzlemek için kullanacağım. Şuradan açacağım. Bir dakika. Tamam anladık. Abi bir giriş yapmayacağız. Hadi bakalım 5 yıldız geliyor mu? 4 yıldız geldi ya. Ana. 3 yıldız abi, ne 4 yıldız? Nerede bulsun bizi 4 yıldız? Ağlamıyoruz abi. Severseniz beğeni atarsınız zaten. Abone de olursunuz. Siz kralsınız. Açalım o zaman. Ulan şu an var ya, bir tane top gelirse sevinirim ya. Abi top hero gelsin, ciddiyim be. Hadi bakalım, buna 10 saniye tutacağım abi. Hadi bakalım. Of, Calapsidian var. Alev adam var. Alev adam tekrardan kopyalanırsa iyi olur. Sonra Odin görüyorum. Omega kırmızı görüyorum. Red Omega görüyorum. 8, 9, 10. Hadi bakalım.
Ay Sunspot. Ay Blade. Tamam arkadaşlar, hoş geldiniz. Kafa yedi. Evet, Isaac kafa yedi. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.